Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Haftayı ortaladık yine arkadaşlar. Bugün maalesef biraz daha tatsız bir gündü. Aslında gayet güzel başlamıştı. Gayet güzel gidiyordu. Hatta rekor da tazeledik diye düşünüyorum bugün. Aynen öyle. Borsamız rekor tazeledi bugün ama hiç öyle gibi hissettirmiyor diye düşünüyorum sizlere de kapanış itibarıyla. Rekorumuzu tazeledik tazelemeye. Hatta gün içerisinde sabah yazdığım şey neydi? Açılışımız güzeldi. 1575'in üzerine doğru hızlı bir şekilde gitmiştik. Ve bu 1586 bölgesinin bir direnç olduğunu, kuvvetli bir direnç olduğunu, şayet burayı da aşarsak 1600 üzerine artık buradaki hedef Fibonacci'mizin bizim radarımıza girebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Ama yani bir açıklama geldi ki sevgili diyecek de bir halini göremiyorum ya, neyse. Biden Efendi'den Amerika Başkanı Putin hakkında arkadaşlar. Ya Amerika Başkanı Rusya Başkanı hakkında diyelim. <clears throat> Epey sert açıklamalar yapınca yani bir anda bize niye bu kadar dokunuyor diye merak ettirebilecek kadar fazla satış geldi. Bir gün içerisinde çok sert bir satış geldi. Aşağı yönlü gün içerisinde hakikaten ya aşırı bir oynama olduğunu söyleyebiliriz. Sıradan bir gün için aslında bu kadar, yani tamam bu bir olaydır ama bu kadar da etkilememesi lazımdı diye düşünüyorum ben kendi adıma. <clears throat> Trump'ı yollayanlar, Trump gitti diye sevinenler, yani bilemiyorum. Bu daha mı iyi <laughs> diye düşünecek gibiyiz yani. Bu da kendince böyle değişik bir şahsiyet Biden'da arkadaşlar. Endeksimiz yediği sert satış sonrasında <clears throat> yani genel olarak borsamız diyelim, aşağı doğru epey bir düşüş oldu arkadaşlar. Bu 1561 diye daha önceden kırdığımız nokta vardı ya, aşağı yukarı orada kapattık. İşin kötü kısmı şu, kapattığımız yer günün en düşük yeri. Yani karanlık odada en düşük yere doğru sabitlenerek kapanış gerçekleşti. Panik olmaya gerek var mıdır? Panik olmaya, korkmaya gerek var mıdır? Henüz yok arkadaşlar. 1554'ün şu anda hala üzerindeyiz. Bugün aslında yani şenlik olması gereken bir günken, yeni rekor tazeledik vesaire derken böyle akşama doğru yine iş çıkarttılar başımıza. Yani tam Twitter'dan söylediğim şey de oydu. Bir iki gün bırakmıyorsunuz ki rahat olalım diye. Aynen öyle yani. <clears throat> Ne zaman bir oh çekecek olsak anında geliyorlar yani arkadaşlar.
Biraz sıkıntılı bir gün geçirdik haliyle. Bir de şunu göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde Twitter'a gün içerisinde attığım bir grafikti. Dolar bazlı endeks grafiği arkadaşlar. Bildiğiniz bir şey zaten. Artık sık sık kontrolünü yapıyoruz. Ya şurası nasıl bir bela olduysa başımıza bir türlü geçemedik ya. Yani ben bunu çekmeye oturduğumdan beri dolar da yandan yandan <laughs> sürekli yükseliyor. O yüzden bu böyle kapanırsa, yine buralarda kalırsa yarın da buna göre bir açılış olabilir. O yüzden birazcık dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. İş çıkarttılar yani hakikaten. Fol yok, yumurta yok ortada. Yani bir başkanın başkana sallaması bizi niye bu kadar etkiliyor, biz niye bu kadar kırılgan durumdayız diye de aslında düşünmek lazım oturup yani. Bir ağzını açınca senin bütün piyasan bu kadar sallanıyorsa bir oturup istikrar dediğimiz şey acaba yanlış yerde mi arıyoruz istikrarı diye düşünmeli. Öyle söyleyelim. Arkadaşlar dolar bazlı grafikte neydi? Burada bir obo durumu görünüyor demiştik daha öncesinde. Yani korktuğumuz şey buydu. Buranın şuradaki yükselişle beraber şuradan aşağı değil de yukarıya doğru gitmemizle beraber şimdi yani iptal olduğunu söylemiştik. Bu ihtimalin bittiğini söylemiştik o an itibariyle. Ondan sonra da yine burayı bir test etti. Ufak bir satış yine test etti. Şimdi doların da hareketine göre bu grafik değiştiği için haliyle birebir endeks sebepli hareketler değil tabii ki bunlar. Yani şurayı bir kıramadık. Bir kırsak bir oh çekeceğiz ama yok yani. Kırıp üzerinde bir kapatsak hakikaten iyi gidecektik. Yine satış yedik. Yine tam zamanında. Ne tesadüfse tam zamanında denk geldi bu muhabbet. Şimdi buradan aşağı doğru bir sağlam bir mum bırakılmış. Şu 202.71'i takip edeceğiz arkadaşlar. Onun aşağısı bir tık sıkıntı yaratabilir. O 202.71 nasıl normal endeks grafiğinde 1525'e bakıyorduk ya yön tayini için. Onun gibi bir işlevi olduğunu söyleyebiliriz aslına bakarsanız. Dolara ayrıca bakacak olursak da bakın yakından inceliyorduk, görüyor musunuz? Bugün şuradaki Fibo'ya göre çalışmış, 48'e kadar gelmiş aşağı yukarı. Oradan tepki alımı aşırı sert, yani şuraya kadar bile gelmeden aşırı sert tepki alımı 62.5'a kadar çıkmış. Daha demin 60'tı ben konuşurken, şimdi yine 58. Ya piyasa kapalıyken bu kadar oynaması bile ortamdaki yani huzursuzluğumu diyelim artık gösteriyor arkadaşlar, yani tek başına. Daha bir sıkıntı yok. Yani şu kapanış itibariyle borsada büyük bir sıkıntı var, çöktük, bittik vesaire, işte buradan aşağı of serbest düşüş falan böyle diyecek bir durum yok. Ama yani çok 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 daha olumlu bir görüntü şu anda kaçırıldı diyelim.
Yani bugün normalde şu 1575'in üzerinde bile kapasak, bakın şurayı geçtim yani. Ya ne güzel diyecektik yani. Akşam vakti ben oh diyecektim. Nasılsınız <laughs> diyecektim. Keyifli keyifli konuşacaktım ama şu anda bir tırstırmaya başladılar yine bizi durduk yere. Bu faiz kararı da yarındı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da artık ne çıkacaksa ya yarın da hareketli bir gün olacak arkadaşlar. Kısacası öyle söylemekte fayda var. Yani tam birebir hatırlamıyorum. Yanlışsa siz düzeltin lütfen. Sanki yarındı diye hatırlıyorum bu faiz kararı muhabbeti. Yani onun bir gün öncesinde şöyle bir kepazeliğin olması bile aynı akşam içerisinde karar sorgulatır yani. Öyle bir hale soktular işi iyice. Nasip diyelim, kısmet diyelim. Zaten bu son 2-3 haftaya hatta yani içerisinde nasıl bu faiz beklentisi olayının aynı kalmasını bekliyoruz diyen kurumların nasıl ufak ufak bir yüz daha ateşlesene moduna girdiğini kabaca tabii ki gördük. Ben bunları sık sık paylaştım yani aslında Twitter'dan vesaire gördüğüm tweetlerle. Ya Morgan diyor bir yüz daha arttırın diyor, işte başkası çıkıyor. Yani biz artmaz diyorduk ama sanki artsa daha iyi olur diyor. Bugün bir tane haber gördüm. İşte çıksa dolar 7.40'a falan belki gelebilir diyor. Yani sanki böyle kesin arttırın kesin der gibi bir şeyleri var. İşte yani faiz arttırmak da böyle bir şey. Arttırdıkça arttırman isteniyor haliyle. Ama bir defa bir yola girince de artık devam etmek lazım. Mesela hisselerimize geçelim. PR Kap. Yani şu gün öyle güzel geçiyordu ki şunun için. 13.41'in üzerine bakın 13.75'e kadar gitmiş. 41'i kırmış şekildeydi bakın. Görüyorsunuz kalın mumu, 4 saatlik kalın mumu. Kırmış ve üzerinde de kapatacak gibi aslan gibi duruyordu. Yani her şey bozulunca birden bütün görüntü, bütün gerginlik. Yani borsa gergin şu anda arkadaşlar, öyle diyeyim sizlere. Aşağı doğru bastılar. 13.10 demiştik şuradaki destek alanına. Orada kapattı kendisini 13'e kadar salıp. Bakalım daha aşağı gelirse de yani biraz daha alanı var ötekilere göre. Burada şu çizgimiz, bu trendimiz tam kesin kes kırılmadıkça yine bir şey demeyiz. Büyük bir bozma var demeyiz. Orası da 12.65 civarına tekabül ediyor arkadaşlar. Ama yani çok güzel bir şekilde artık yukarıya hareket görecekken belki de kafasına bastılar çocuğun yani. Hub'a gelelim. Hub deniyor, olmuyor, <laughs> deniyor, olmuyor. Kırdıktan sonra buradaki çizginin üzerinde tutmaya çalışıyordu arkadaşlar kendisini. Yani kalıyor gibi de duruyordu açıkçası. Ama ondan sonra aşağı doğru sağlam bir şekilde kırdı. Artık nereye bakacağız? Destek neresi? Nereden aşağıya salmamalı? Direnç şu anda ilk direnç Yarın kapanış itibariyle 18.90 diyelim kabaca. Destek bölgesi de arkadaşlar nedir? 18.34 ile 18.24 arasında küçük bir ihlal aralığı da var. Biliyorsunuz hub çok oynuyor. Böyle ihlal yapmaya bayılıyor yani paso. Yani bizim asıl istediğimiz rakam işte bu 19.82 idi. Bakın iki defa denedi zaten. Olmadığı için tekrardan geri geri içeriye giriyor hissemiz. Şurayı bir kırabilse rahatlayacak. O da biz de rahatlayacağız ama kıramadı bir türlü. Bu rakamın üzerine bir türlü atamayınca kendimizi işte tekrar buranın içerisine doğru gelirken bulduk yani. Böyle bir durum oluştu arkadaşlar. Yani bozulma şu an için yok ama olumlu durumu yeniden nötre çekip duruyorlar. Kabaca olan şey bu. Yani özellikle şu üçünde artık güzel bir boğa gelse de bu hareketleri yapsalar diye beklediğimiz şu üç tane proje tadında olarak bekleyen arkadaşın sıkıntısı bu yani. Endeksin yani şöyle bir hafta bir omurgasını tutturamaması, öyle söyleyeyim sizlere. Dio içinde bakın arkadaşlar milimlik çalışıyor zaten. 15.47 buradaki yatay destek diye söylemiştim sizlere. 15.48'den dönmüşüz. Üzerine doğru bu da aslında güzel bir başlangıç yapmış güne. Ondan sonra aşağı doğru bunu da basmışlar maalesef. 16.17 direnci, 15.47 desteği, 14.79'un altında Dio'nun kesin kes stopu çalışır arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani güzel noktası da buydu zaten. Dio özelinde Hub ve PRK'ya göre ikisinin arasında yani hareket iyi kötü yapmış olan bir arkadaş bu. Yani listeye ekledik, %35 gitti ve buradaki direnç için tekrar tekrar söylüyorum ama zaten bunu dememin sebebi bu. Listeye niye bir şeyler alıyoruzun, niye bir liste yapıyoruzun sebebi bu. Biz listeye aldığımız fiyat üzerinden değerlendirme yapıyoruz. O da buradan arkadaşlar, hatırlıyorsunuz zaten. %35'e kadar gelindi, direnç var diye uyarı yapıldı. Ondan sonra zaten ortamda bozunca arkadaşlar aşağı doğru çekildi. Kesin kes bir bozulma şu an için yok. 14.79'daki bu nokta, bu çizginin altına inerse o zaman stopu çalışır ama. Ve o zaman bile güzel bir şekilde kar bıraktı diye hatırlıyorum. Yani hiç satmadım diyen bile %13-14 ile karını alır çıkar. Stop çalışsa bile diyorum yani. Dediğim gibi projeler içerisinde yine iyi kötü hareket etmiş bir bu arkadaş var yani. İki defa yaptı bunu bir de. Bir paylaştık öyle %25 mi ne gitmişti. Bu sefer 35 oldu yani. Bu ikisi gıcıklık peşindeler. Ha, gıcık demişken gıcığın kralı burada. Bak şu kristalin yaptığına bak. Bak bak, kedi bile tepki veriyor, görüyor musunuz? Değil mi kızım ya? Ne yaptı bu kristal ya?
Ne yaptı, ne yaptı? Biri gelip bana açıklasın bu kristalin ne yaptığını. Akşama kadar birbirine mal verip mal alan şeyler, kurumlar arkadaşlar. Başka hiçbir açıklaması yok yani şu mevzunun. Bir gün biri alıyor, bir gün biri veriyor. Böyle saçma sapan. Bir de bugün A1 girmiş işin içine. İyice şenlendi yani ortalık. Sevgili Boğa acaba biraz olsun sahip çıkacak mı bu kadar topladığı bir şeye? Yani düşündürücü. Arkadaşlar 3.15'in altı kapanış. Stop demiştik. Stop. Listeden çıktı. Ama yedeklerde tutacağım. Şuranın üzerine tekrar çıkması halinde tekrar listeye girecektir. 3.26 bölgesinin üzerine. Yani burada ikili dipi yapsa da artık bir gitse diye bakıyorduk. Yapacaksa. Yani bakın katmr var. Katmr zaten 12'de kapanış. Bu ikisi resmen kader ortağı oldular. Yani şu düşüşler, aşırı düşüşler ve sonrasındaki tepkisizlik. Yani Kristal'in RSI'ne bir bakar mısınız? Şuna bak. Bir defa 50'ye değer gibi oldu. Oradan hemen kafasını ezdiler direkt yani. Böyle bir şey yok ya. Şurada olan şey. Dirence de gelmemiştik yani. Şurada bir trend var tamam da asıl Fibo buradaydı. Daha ondan da kaç kademe aşağıdaydı. Şuradan zaten listemizi almıştık. Buradan işte çıkaran eden olduysa iyi yani çıkmıştır diyelim. Çünkü şu anda aslında nadir bir durum olaraktan da zararla stop çalıştı. Dediğim gibi 3.26'nın üzerine bir giderse tekrar bakarız. Bu yani şu aralık çok aşırı bir aralık çünkü. Buradan bu kadar aşağı doğru salacağına kendi adıma nacizane fikrim çok inanmıyorum. Bir yerlerden bir şekilde artık ya benim görmediğim bir çizgi vardır, çizmediğim bir şey vardır, bir indikatör vardır, o vardır, bu vardır. Bir yerden bir yerden. Tamam, bunlara eyvallah etmedi ama yani ne bileyim 2'ye mi düşeceksin yani? <laughs> Burada ta 2.60 var aşağıda sağlam. 2.45 var. Ne bileyim tam 2 var. Keyfin bilir Kristal. Yani daha bir de bedelli medelli açıklamalarına falan giriyorsun, ne diyorsun? Keyfin bilir. Şuranın üzerine çıkarsa tekrar ilgileniriz yani arkadaşlar. Durumu şimdilik yedeklerde en azından gözümüzün önünde dursun diye çıkartıyorum listeden. Devam edelim. Brisa bir spa da bu. Aşırı spa. Ya çok yakın olduğu için yarın izin vereceğim. Yarınki durumu göreceğiz ama stopa aşırı yakın. Yani aşırı yakın değil aslında çalıştı. Öyle söyleyeyim sizlere. Stop. 29.66'nın aşağısındayız. Az bir şey aşağısında olduğumuz için şu anda burada hala. Yani neredeyse orada kapatabildiği için.
Bir türlü bu da şuradan tepkisini alıp gidemedi. Yani buradaki ihlal kanalını da kırdı başarıyla. Ne diyeyim arkadaş yani keyfiniz bilir yani. O kadar da şey yok. Yani şu borsanın hali, yani şu 33'lere çıktığında zannetmiyorum ki borsa şuradan yukarıda olsun. İşte arkadaşlar kimi gidiyor, kimi gitmiyor, öyle kalıyor yani. Nasıl bir şey yapabiliriz? Hani bakıyorum adam akıllı öyle sıfır şey de yok. Ya bu birim fiyatının yüksek olması bu yüzden kötü işte arkadaşlar. Yüzde bazlı çok ufak hareket olduğu için kademeler çok boş, çok çabuk geçiyor. Yani hadi şöyle bir şey yapalım. Hani bugün döndüğü yer 29.20 olarak kabul edeyim yani. Bunun altına giderse stop çalışır yarın için bakın. Listeden 29.20'nin altında stopu çalışır. Öyle söyleyeyim. Birisa Paşa. Y yapı yine yani <laughs> istikrar abidesi 2.19'un altına inmiş mi? İnmemiş ya, tamam o zaman. <laughs> Dursun. Aksa 17.73'ün altında değil ama buradaki trendi kırdı. Altına da gitti gün içerisinde. Üzerinde kapattığı için şu an çıkartmıyorum. 17.73'ün altına yani gün şimdi yarın kötü geçerse zaten büyük ihtimalle çok tutunamayacaktır. Şu anda buradaki bu çanak beklentisini vesairesini kırmamak adına bekliyor ise bugün iyi kötü şurada kapanmış durumda. 17.73'te. Buradan aşağı doğru kırılım görürsek arkadaşlar stopu çalışır. Karımızı artık çıkartırız biz de. O %16'lara kadar gittiğini gördük. Şu an bile %11-12'de ben risk sevmiyorum diyen arkadaş da direktman keyfiniz bilir. Yani tamamen ben zaten sayı veriyorum arkadaşlar. Onu nasıl değerlendirdiğiniz, bekleyip beklemediğiniz size bağlı. Makine teknik şuradaki trendin kırılmasına doğru yani bir rakam verdim bugün. Neydi? 4.92 miydi? Yok, dur bakayım. 94 diye söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Üzeri kapanamazsa zaten stop çalışır demiştik. Şurada bir tepki alımını yapıp 5.10'a kadar yetebildi arkadaşlar nefesi. Oradan aşağıya doğru kırdı. Gün içerisinde daha bu hani endeks vesaire düşmeden ortam iyiyken bile bunda bir naz vardı makine teknikte. Şuraya dokunduğu gibi yani söylediğim esnada kârda olduğunu net bir şekilde hatırlıyorum ama Twitter'dan. Listeden çıkar diye söylemiştim. Ondan sonra hepten saldı zaten. Hala takip edenler varsa ben listeden çıkartıyorum. Takip eden arkadaşlar için 4.65 ve 4.32'de 2 adet desteği mevcut arkadaşlar. O şekilde takibini yapabilirsiniz diyelim. Yolladık. Günün tek yeşil kalabileni yani o da şişe cam.
Yani arkadaşlar şişenin bir hedef yeri vesairesi olduğunu söylemiştim zaten. 7.80'in üzerinde kalabildikçe bu arkadaşa bir sıkıntı gelmez diyelim. Şimdilik zaten beklentimiz, isteğimiz de o yöndeydi. Yukarıya doğru kırılımını yapmıştı. 7.80'de onayını almıştı. Burada bir üçlü formasyon durumu. Hedefi şuralara tekabül ediyor. 8.50, 8.60 aralığı diyelim kabaca. 8.19'da da önündeki ilk direnç var. Öyle söylemiş olayım. Yine iyi kötü bekleyebilen bu oldu yani. Durum bu arkadaşlar. Hadi kilere de bakayım. Oh. Ey maşallah. Kiler. Kiler sen nasıl bir tipsizsin ya kiler. Arkadaşlar herkese sabır diliyorum kiler için. Kilerde bekleyen herkese bol bol sabır diliyorum. Yani bilmiyorum belki çıkar eder vesaire falan ama yani artık şuraya kadar da getirip burayı da kırdırttıysanız yani ben buna bakmayı reddediyorum artık. <laughs> Ya burada bakılacak bir şey kalmamış. Burada pimpon topu dönüyor arkadaşlar. Yani artık kristal bile bana o izlenimi vermeye başladı. Ona da ayrı bir gıcığım zaten o meseleden dolayı. Keyfi bilir kilerin. Yani ne diyeyim artık. Bir tanecik trendi kalmıştı yani şu yakında görebildiğimiz. Artık onu da kırdıysa yani aramak lazım artık. Uzun uzun tekrar her şeyi, şuradakilerin her şeyini sıfırdan silip yani acaba nerelerde tutunabilir diye trend aramak lazım. Bu ne yapmış? Bu da Fibo kırmış. Bak işte görüyor musunuz? Ya bugün borsa rekor kırdı. Yani şu rezilliğin hali bu işte. Yani kusura bakmayın biraz sanki kızgınmış vesairemiş gibi geliyor sesim ama hayır ya olayın şeyini anlatmak için sadece. Ne kadar vehametini hani sizlere anlatabilmek adına söylüyorum. Bu şekilde konuşuyorum. Bugün borsa rekor kırdı. Yani çok yüksek bir değere tırmandık ettik. Ve bir adamın bir başka adama lafıyla, affedersiniz yani, <laughs> bizi doğrudan kesinlikle alakadar etmeyen, ya bize gelse ne olacak diye düşündürüyor. Demek istediğim şey o. Ya o laf bize edilmiş olsa, bizim yöneticilerimize edilmiş olsa kim bilir ne hale girecek şu ekonomi yani. Bir anda borsa, piyasa ne hale girecek. Yani bu kadar kırılganlığı kabullenemiyorum arkadaşlar. Biraz da o var. Yani biz bu mu yani? Biri birine bir şey deyince rekor yapan borsa, işte güzel görünen hisseler, iyi giden durumlar, sabah her şey yemyeşildi. Harika bir şekilde gidiyordu. Şuna bak, her şey işte şu kilerin haline bak mesela. Kristalin haline bak. Mesela katmer bile 14'ten aşağı kırmış mesela.
Yani bir anda her şey yerle yeksan oluyor ya. Bütün beklenti, her şey bir anda tersine dönüyor. Ne güzel bahsettik. İyi dedik, güzel dedik. İşte 1554'ün üzerindeyiz. Yani rakamlarla konuşuyoruz, evet. Mantığımızla hareket ediyoruz, evet, eyvallah. Ama yani rakamlarla olmayan bir şeyin, akli mantık ile olmayan bir şeyin mantıkla hareket etmemiz üzerinde bu kadar söz sahibi olmasını kabul edemiyorum biraz. Şunların haline bak şimdi. Her şey ayrı ayrı düşmüş. Yani ekrana bakarken artık şuna bak. Şuraya değecekken aşağı doğru basmışlar. Beşiktaşçılar, çanak hedefine yarın varmak üzeresiniz. Bir dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Ekranı iyi izleyin diyelim. Orayı da kırarsanız zaten şu 6.95 7.06 dediğim bölge var. Bu arada Beşiktaş'a da ben bayağı merak edilir diye düşünmüştüm ama o yüzden ayrıca bakmıştım. İki gün gidince baktım hiç izlenmemiş. Enteresan. Aklıma gelmişken söyleyeyim. CM, oh. Bir de buradan kırarsa. Aynen buna da artık nereden tutunursun diye bakacaksın yani. Ara, ara ki bul. Şuradan buradan bir şey geliyordur ediyordur da. Ha, çanağa bak. Aslında bakın ne kadar güzel bir şey varmış COM'de. Çalışmış mı diye merak ettim. Sırf bakacağım ya. Gel bakayım. Buradan 3.10 yukarıya hedef çizmişsin. Gitmiş misin? Gitmişsin gibi duruyor da. Gitmiş. Bakın görüyor musunuz? Kocaman bir çanak kulp var burada. Zaten orayı kırınca vurmuş roketi. <laughs> Roket vurulduktan sonra sert düşüş artık. Şimdiki de haline bak. Şuradan yediği satışla beraber yerle yeksan. 6.80'in üzerine kıramadıkça bu arkadaşın derdi sıkıntısı kolay kolay bitmez yani. BSÖK. Bu da bir ayrı enteresan. Bunun bilançosu ne oldu ya? Son çeyrek bilançosu vallahi merak ettim. Oo, açıklanmadı. Daha bu üçüncü çeyrek de yok. Allah Allah. Değişik bir durum mu var bunlarda? Yarı yıl olarak mı açıklıyorlar? Oo, garip. Neyse arkadaşlar uzatmayayım. Dediğim gibi Entol bakın 6.16 şura. Fibo direnci, oraya bir dikkat etmek lazım. Zaten satış gelmiş. Çok fazla uzatmayayım. Listemizi, endeksi ve genel görüntüyü yorumlamış olalım arkadaşlar. Yani biraz dediğim gibi tat kaçırıcı oldu diyelim. Şuna bak. Ben konuşurken 7.57'ye geri inmişti. Başlarken 60'tı dolar. 57'ye indi ben konuşurken. Şimdi 63'e gelmiş neredeyse. Şuna bak. 65'i de kırsa yukarıya doğru. Yine 74'e mi gidiyoruz diye bakacağız arkasından. Hadi bakalım. Yani inanılmaz arkadaşlar gerçekten. Bir günde Ve yani öyle elle tutulur bir durum yokken bu kadar volatil, bu kadar sert, bu kadar manasız hareketler hakikaten akıl alır gibi değil. Bakın endeks şu an %1 olarak kapanmış görünüyor. Pardon, %0.5 eksi de kapanmış görünüyor. Bakın dolar bazlı endeks devam ediyor. Buradaki rakam sabit. Şu an doların hareketinden dolayı burası hareket ediyor. Bakın kaça geldi artık. Eksi 2.20'ye kadar gitti yani. Baya baya saçmalık var şu anda. Artık yarına bakacağız yani. Bu faiz kararını mı zorlamaya kalkıyorlar? Ne yapıyorlar? Gerçekten anlamadım ama yarın yine istim üzerindeyiz. Yine rahat nefes yok. <laughs> Yine mesai var hepimize. Neyse, alışkınız diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Zaten rahat rahat en son ne zaman baktığımızı hatırlıyoruz. Böyle söylemiş olayım. Ne zaman bir şey görürsem zaten sizlerle paylaştığımı biliyorsunuz. Olur olmaz, hatta olmayınca en sevinen ben oluyorum yani. Olumsuz bir şey olmayınca. Bunu da sık sık söylüyorum. Keşke ben hani haksız çıksam etsem diye. Çıktığımda da hakikaten <laughs> seviniyorum yani. Böyle söylemiş olayım. Tekrardan başka videolarda, Twitter'da vesaire nerede olursa görüşürüz arkadaşlar. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.